Gelecek. Bir menüde gördüklerimiz var, bir de bilmediklerimiz var. Şimdi siz bu tabii gelişmeyi anlat, daha doğrusu bu gelişmeleri yorumlarken arkadaşlarım bir de son dakika gelişmesini ekranlara getirdi. Aslına bakarsanız Alman basını duyurmuştu, sabah saatlerinden itibaren konuşuluyordu. Milli Savunma Bakanlığı'ndan da açıklama geldi. Türkiye ile İngiltere Eurofighter'da mutabakat zaptını imzaladı. Almanya, Türkiye'nin kırk Eurofighter Typhoon savaş uçağına yönelik ön talebine olumlu yanıt verdi. Savunma Bakanları bugün ortak bir mutabakat zaptı imzalamıştır açıklaması yapıldı dakikalar önce. Bu da bir son dakika gelişmesi. Şimdi bu imzanın yaşanan bu gelişmelerle bir ilgisi var mı Sayın Mahalli?
E var tabii, yani bir sefer Eurofighter, yani işte Alman Konseyi, Güvenlik Konseyi, yani Federal Güvenlik Konseyi, onlar da işte prensipte, prensipte Eurofighter'ın Türkiye'ye verilmesi konusunda, satılması konusunda onay verdi. E, bu sabah erken, yani daha doğrusu dün gece geç vakit. E, işte İngiltere ile de zabıt imzalandı. İşte Fransa evet der mi demez. Çünkü İngiltere, Fransa, e, Almanya, İtalya ve İspanya var. Yani beş ülke Eurofighter'ın e, ana e, üreticisi diyelim.
Hı hı.
Dolayısıyla hani birisinin evet demesi, birisinin hayır demesiyle iş olmuyor yani. Mesela bir de o öyle bir gariplik var o işte.
Evet.
Yani İspanya hayır derse olmaz, İtalya hayır derse olmaz, Fransa hayır derse olmaz.
Hmm.
Şimdi Macron'la Türkiye arasındaki ilişkiyi biliyoruz. Bir bakıyorsunuz Allah sarma, öpüşüyoruz, sarılıyoruz. Üç gün sonra birbirimize söylediğimizi bırakmıyoruz. Yani öyle bir gerginlikte Macron diyecek ki yok kardeşim kabul etmiyorum, vermiyoruz diyecek Eurofighter'ı. Dolayısıyla o ayrı bir konu. Aynı şekilde F on altı konusunda ne çabuk unuttuk. Yani biz kaç tane zabıt imzaladık Amerikalılarla? Vermiyorlar. Vermiyorlar da vermiyorlar. E, aynı şekilde F otuz beşten nasıl kovulduğumuzu ne çabuk unuttuk. Yani dolayısıyla hani aa, yeşil ışık yakıldı, Almanlar evet dedi filan, işte kalkalım göbek atalım filan, öyle olmuyor. Yani uluslararası ilişkilerde ne yazık ki böyle olmuyor. Bakın yani örnek karşılaştırmak anlamında. Şimdi e, bir buçuk yıl önce Cumhurbaşkanı Erdoğan Birleşik Arap Emirlikleri'nde gitmişti hatırlarsanız. E, orada anlaşma imzalandı. Hatırlayın, Türk yandaş medya manşetlere çekmişti. elli altı milyar dolar geliyor. elli altı milyar dolar geliyor Birleşik Arap Emirlikleri'nden. Çünkü o anlaşmalar imzalanmıştı. Hı hı. Ve o anlaşmalarda on sekiz ay, yani on sekiz ay içinde Birleşik Arap Emirlikleri Muhammed Bin Zayed Türkiye'de elli altı milyar dolarlık yatırım yapılacaktı. Peki elli altı dolarlık yapı, dolar yatırım, yatırım yapıldı mı? Yapılmadı.
Bu arada tabii sözünüzü de kestim.
on sekiz ay geçti.
Yönetmenim uyardı. Anlaşmanın imza, o mutabakat zaptının imzalanması sırasında çekilen fotoğraf karelerini de arkadaşlarımız ekranlara getirdi. Yani nedir bu derse izleyicilerimiz onu da söylemiş olalım. Buyurunuz.
Yani dolayısıyla hani dediğim gibi konuşulan altına o, o ne imzalar atıldı nelerin altında. Ne imzalar atıldı nelerin altında. E on Mart'ta Ahmet Şara, Mazlum Abdi e, antetsiz bir kağıda imza attı mı atmadı mı? Peki niye anlaşamıyorlar? <laughs> Niye bu iş çözülmüyor? Mart'tan bu, bugüne beş ay geçti. dört ay geçti neyse. Hani niye Mazlum Abdi Amerikalılarla konuşuyor da Ahmet Şara'yla konuşmuyor? Niye işte Fransa'ya gidecek? Niye Amman'da buluşuyorlar? Niye? Yani yarın öbürsü gün şey Tom Barak, Tom Barak şöyle yapsa, dese ki Mazlum Abdi'ye atla gel İstanbul'da görüşelim. E, Mazlum Abdi kırmızı bültenle aranıyor Türkiye'de. Ne, ne olacak? Ya, hayır mı diyeceğiz? Var mı öyle bir lüks? Yani onun için ben bir daha söylüyorum. Görünen değil. Aynı demin senin dediğin gibi yani bildiğimiz menüler değil. Yani mutfakta kim hangi acaba Fransız menüsü mü, İtalyan menüsü mü, Arap menüsü mü, bilmem ne menüsü mü, İsrail menüsü mü, önümüze ne konulacağını bilmediğimiz için tabii yukarıdakiler biliyor.
Menüsü.
Ve ona göre ister ye ister yeme. Hadi gırgır olsun diye. Yani ben bamyayı sevmem. Gerçekten sevmem. Yani yine gırgır olsun diye. Öldürsen beni bamya yemem. Şimdi dolayısıyla bir iki yemek daha var. O hiç hoşlanmam onlardan. Yiyemem. Şimdi gelse Tom Barak, önüme bir tane bamya koysa ne yapacağım? <laughs> İki tane pırasayı da sevmem. Hadi onu da söyleyeyim. Pırasayla da aram hiç yok. Yani hayatımda pırasa yemedim. Ben Silivri'deyken iki günde bir pırasa getiriyorlardı. Sanki birisi ihbar etmiş. Hüsnü'ye pırasa verin, Hüsnü'ye pırasa verin diye. <laughs> Bir de böyle bir komik bir durum vardı. Şimdi bu buna benziyor. Yani espriyle bağlamak aslında. Yani biz efendim işte böldürtmeyiz. E Amerika'da geliyor önümüze bir tane böldürülmüş bir Suriye planı koyarsa ne yapabiliriz? Ya işte bakın üç gün önce zaten e, Kolombiya'da, Bogota'da işte İsrail aleyhinde bir bildiri yayınlandı. Türkiye imza atmadı ya. Türkiye imza atmadı. Bunun ötesinde bir şey daha söylemeye gerek var mı? Niye imza atmadı? İsrail'i ve Amerika'yı e, ne diyeyim kızdırmamak için imza atmadı ya bildiriye. Daha neyi konuşuyoruz biz? Ahmet Şara'yı e, Azerbaycan'a İlham Aliyev'in yanına gönderen kim? Ben mi? Tabii ki Türkiye. İlham Aliyev İsrail'in stratejik müttefiği. Orada telefonla Netanyahu ile neyi pişirdiler, neyi konuştular kim bilir? Yani dolayısıyla o, o neler neler bir sürü dümen çevriliyor <laughs> bölgede. E biz tabii kendi iç kamuoyumuz açısından bir takım şeyler söylemek zorunda kalıyoruz.
Şimdi tabii pırasayı bilmem, o kış sebzesi ama bugün çok konuştuk. Bir önceki saatte konuştuk Yalçın Karatepe. İşte yaz meyveleri, yaz sebzeleri. Yaz meyvelerini zaten unuttuk. E, bamya fiyatları da çok yüksek Sayın Mahalli. Siz sevmiyorsunuz ama sevenler de zaten rahat rahat yiyemiyor. Şimdi e, bir izleyicimiz hatırlatıyor, onu da hatırlatmış olalım.
Evet.
Tabii e, veto gelince bu Eurofighter'ları konuştuk biraz önce. E, C H P devreye girmişti. E, C H P Genel Başkanı Özgür Özel devreye girmişti. E, sonrasında da böyle bir e, diplomasi çabaları dikkat çekmişti. Şimdi o mutfakta ne pişiyor dedik, e, bilmiyoruz onu. Bir günün gazetesi gelsin mi tam da bu noktada? E, bir gün demokrasi vurgusu yapıyor. Hep diyoruz ya işte demokrasi olmadan ekonomide işler yoluna girer mi? E, adaleti olmadan ekmek